Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft videosuyla karşınızdayız. Bu evi ben kuzenimle yaptım. Bayağı bir vaktimizi aldı ama. Evet. Kuzenimin adı Esra. Evet Esra abla.
Merhaba arkadaşlar.
O kırda kırabildim lan.
Neredesin?
Hemen yapalım arkadaşlar.
Neredesin?
Evet, görünmezlik iksiri içmiştim. Esra abla karşındayım. Bekle. Dur olduğun yerde ha.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bu evi beraber yaptık. Çok zamanımız aldı. Çok yorulduk.
Hadi gidelim.
Ama değdi. Çok güzel bir evimiz oldu.
Esra abla yanlış yere bakıyor ne? Şurayı kapatacağım ben. Bozulmuyor. Burada niye sesli söylemiyor?
Havuza mı girsek?